Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün altınla başlayacağım. Bir takipçimiz de bununla ilgili bir soru sormuştu. Güzel bir soruydu. Ben de elimden geldiğince yanıtlamak istiyorum. Orada yorumda da yanıt yazdım ama şimdi daha farklı bir yanıt vermek istiyorum o yoruma. Şimdi takipçimizin sorduğu soru, gram altın yıl sonuna kadar 5000 seviyesini geçer mi? Aslında gram altından ben her zaman umutluydum sevgili dostlar. Ve umutluyum da. Neden derseniz analistlerin çoğu gram altını ons altına göre hesaplıyorlar. Bu yanıltıcı oluyor zaman zaman. Belki gram altın bazen ons altınla kolere oluyor ama bazen de pozitif ayrışıyor arkadaşlar. Bu neye bağlı oluyor? Bizim faiz durumumuza bağlı oluyor, enflasyonumuza bağlı oluyor vesaire. Yani risk durumumuza göre daha çok hareket ediyor. Dolayısıyla ben yine gram altının uzun vadeli periyotta pozitif ayrışacağını düşünüyorum ons altından. Ons altınsa şu anda tamamen teknik olarak riskli bir bölgede. Her ne kadar Trump'ın ağzına baksa da teknik olarak da ons altın riskli bir bölgede arkadaşlar. Ondan dolayı işte dikkat ederseniz o ons altında ciddi düzeltmeler olunca gram altında bulamadık. Ha, gram altında riskli mi şu anda? Tabii ki riskli. Ancak Türkiye koşullarında her şey farklı arkadaşlar. Geçen de nasıl gümüş örnek verdiysem, yani bir Amerika'daki gümüş alanla Türkiye'deki gümüş alanla buradaki nasıl bir değilse burada da işler farklı. Şimdi hesaplamam şöyle. Goldman Sachs ons altında yıl sonu hedefini 3700 dolar ons olarak vermiş. Yani 3700 dolar bekliyor bu adamlar yıl sonu hedefi olarak. Şimdi o zaman ons başı 31,10 gram. Şimdi bu rakamları ele alacağız. Yani yıl sonu 3700 dolara ulaşırsa bu ons altın, gram altında gram altının kaç, yani ne kadar olabileceğini kestirmeye çalışacağız. Hesaplamaya çalışacağız. Ve bu durumda kurun da 42 TL'lere gitme ihtimali de var. Beklentiler de öyle.
Şu anda baktığımızda 30 işte 9 civarı olan bir kurun 42'ye gitme ihtimali var arkadaşlar. Yani beklentiler bu şekilde. Biz bunları baz alacağız. Ama bu yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle onu söyleyelim. Çünkü yanılma olabilir. Biz sadece farazi bir hesaplama yapıyoruz. Yani o beklentilere göre bir hesaplama yapıyoruz. Şimdi ons altın 3700 dedik. Yıl sonu dolar kuru da 42 dedik arkadaşlar. Ons başına 31.10 dedik. Eşittir bölü 31.10 eşittir 155.400 oluyor. Bölü 31.10 eşittir gram altın 4995,17 oluyor sevgili dostlar. Eğer bu hedefler gerçekleşirse. Bu durum o zaman neye bağlı oluyor? Ons altının durumuna da bağlı oluyor. Kurun durumuna da bağlı oluyor. Şimdi burada işler değişebilir. Ons altın eğer olur da sert bir düzeltme yaparsa o zaman tabii ki hesaplama hemen orada farklı bir şekilde dönmüş olacak. Ama bu dediğim gibi tamamen beklentiler. Nasıl Goldman Sachs 3700 bekliyorsa, işte Türkiye'de de dolar kurunun yıl sonu 42 TL olacağı bekleniyorsa bunu baz alıp da hesaplama yaptığımızda yıl sonu 4995,17 oluyor.